Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda Fernbus Simulator'dayız. Biliyorsunuz uzun zamandır E T S iki üzerinde otobüs modlarıyla çok fazla oynuyoruz ve buna birazcık ara vermemiz gerekiyordu. Doğru oyunun Fernbus olduğunu düşündüm ve artık kanalda yeni bir seri başlatma kararı aldım. Şu anda Comfort Class var. Maalesef bu aracın lisansı yok ama D L C olarak satılıyor. Ama birebir şu şekilde görüyorsunuz. Sadece lisanssız olarak birebir aynısı. Ben de çok seviyorum, bilmiyorum ya. Setra bu Comfort Class'ı harbiden otobüsler arasında böyle üst düzey bir otobüs gibi geliyor bana. Neyse, fazla uzatmadan yola çıkalım. Çünkü bu yolculukta hani ben de oyuna daha yeni yeni alışıyorum. Bilmediğim çok fazla şey var. Eğer bir sıkıntı yaşarsak bunları yorumlar kısmına yazmaktan lütfen çekinmeyin. Ben de sizlerle bir beraber izliyormuş gibi daha yeni yeni öğreniyorum. Benim de bilmediğim şeyler olursa yazarsanız çok sevinirim. Hani şu anda sadece temel kontrolleri falan biliyorum. Detaylarını bilmiyorum. Ee, şöyle otobüsün de bir içini gezelim. Şu şekilde arkası beşli falan. Şurada tuvalet var sanırım. Bu arada dışında da Kamil Koç kaplaması direkt indirdim yani. Avrupa'da pek mantıklı değil ama görüyorsunuz çok yakışıyor. Böyle kullanmadan da olmuyor yani. Ara ara kullanırız bu şekilde. E, Türk firmalarının skinlerini falan bu şekilde kullanırız. Çünkü yapılıyor. Modlama desteği var bu şekilde. Sanırım başka bir modda yapamıyorsunuz zaten. Sadece kaplama modu yapabiliyorsunuz. Bunu da yapabiliyorsak bunu kullanalım yani. Avrupa'da olmamız fark etmez. Biz de kendimizce böyle buraya bir şirket açmış oluruz. Bir şeyler yaparız yani, sıkıntı değil. Optimizasyon sorunun olarak hani çok fazla bir şey yaşamadım. Çok öyle absürt bir olayla karşılaşmadım. Yani oyun gayet oynanabilir, güzel bir oyun olmuş. Son zamanlarda gelen üç ay önce bir güncelleme gelmişti. Ondan sonra bu hale büründü diye biliyorum. Gayet güzel. Zaten yeni çıkan bir oyun değil biliyorsunuz. Yani iki bin on altıda mı on yedide mi ne çıktı? Ben de hatırlamıyorum şu anda. Gayet güzel. Ben geç başladım çünkü optimizasyon konusunda birazcık ön yargılarım vardı. iki bin yirmi ikide yeni başlamak, bakalım nasıl bir tecrübe olacak, nasıl hissettirecek. Oyunda benim çok sevdiğim o özellikler var yani. Şuradaki nereden baksanız tüm tuşlara dokunabiliyoruz şunlar hariç. Yani her oyunda olmasını istediğim, beklediğim etkileşim ne denir? Kendini bir şey hissetme yani bu oyunda var. O yüzden bu oyunu da çok severek, eğer bana çok böyle usanmazsam yani sıkılmazsam çok severek oynayacağım oyunlardan biri olacak gibi duruyor şu anda. Neyse, bu giriş cümlesini harbiden çok uzattım. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Yola çıkalım. Şu şekilde aracımızı çalıştıralım. Aracımız ısınsın yolcuları alana kadar.
E, güzergah bilgi ekranımızı açalım. Evet, yolcuları aldıktan sonra aracın şeylerini açacağım. Şöyle bagajları da açalım. Şu kapımızı da açalım.
Fahren Sie in meine Richtung?
Evet, yolcu bizden değilmiş. Ben tabii ki birazcık keşfetmek amaçlı e, birkaç garaj falan açtım.
Fahren vor.
Yani şehirlerde gezdim.
Hm.
E, bu şekilde ilk başlarda hızlı kontrol yoktu. Seviye atladıkça oluyor.
Mein Ticket, sehr freundlich.
Galiba dört seviye var oyunda da. Öyle çok fazla bir e, olay yok. Biz Lore'ye gidiyor muyduk ya? Biz Lore'ye gitmiyoruz herhalde. Lore'ye mi gidiyoruz? Evet. Lore'ye gidiyormuşuz. Ee, bunlar bizim yolcularımız değil. Ha yok. Tamam. Bunlar bizden. Şu ikisi bizden değil. Yani bu şekilde etkileşimli bir oyun. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Ee, etkileşimi yüksek. Yani detayları yüksek. Güzel bir oyun. Görüyorsunuz işte sıcaklık simülasyonu falan. Ama bunu bir kaç derece? yirmi derece. Birazcık soğukta çalıştıralım şu şekilde. Yani dediğim gibi daha yeni başladığım bir oyun. Bunlar falan ne işe yarıyor hakikaten bilmiyorum. Yani ben de yeni yeni öğreneceğim. İşte Wi-Fi falan bunları tabii ki e, açıyoruz. Şu yolcu monitörünü de açalım. Tuvaleti açalım. Mutfak hizmeti, hostes. yüz otuz voltu açalım. Sürücü, şu ışıklara gerek yok. Yani oyun harbiden keşke zamanında alıp birazcık daha hani detaylı bir şekilde e, öğrenseymişim dediğim bir oyun oldu. Şu yani şunları falan döndürebilmek, şu G P S'in böyle olması falan, hani tarih saat yazıyor falan. Burada hani radyoyu açıp kapatabiliyoruz falan. Yani Alman radyosu tabii ki. Neyse bunu açmayalım. Belki telif falan yeriz. Ee, buradaki açacağımız şeyler e, fanfare'ı açalım. Fanfare neymiş? Ha, korna ile alakalı. Direksiyon ayarlamayı bu otobüste yapamadım. Gerçi diğer otobüslerde de denemedim. Var mı onu da bilmiyorum da. Ee, şuna basacağız. Evet. Bunlar cam. Şunları açalım.
Ha, şu şekilde. Buna basarsak açılıyor. Ee, tamam. Başka da bir şey açmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Zaten bir şey olursa yolcular da söylüyor. E, mouse da kullanacağım yine. E, burada da gayet stabil bir şekilde çalışıyor mouse aslında. O yüzden bu şekilde kullanacağız. Buradan bir U dönüşümüz var. Hop, biraz seri döndük galiba. Ya açıkçası oyunu genel olarak değerlendirecek olursam grafik olarak hani çok böyle üst düzey değil tabii ki. Ama yine de güzel yani. Özellikle yağmur e, detayları falan çok hoşuma gitti. Böyle yağmurlu havalarda cama yansıyan görüntüler, su damlacıkları falan çok güzel, kaliteli duruyor. Neyse ya, geç olsun güç olmasın, böyle bir oyuna başladık. Gayet keyifli olacağını düşünüyorum yani bu oyunun. Ya çok da alışkın olmadığım bir oyun şu anda. Eğer hani yolda izde falan bir sorun yaşarsak siz de kusura bakmayın. Öğrenmek ve alışmak tabii ki birazcık zaman alacaktır. Yani otobüs markaları konusunda sanki birazcık eksikleri var. Hani bir Mercedes Travego falan olsa belki de daha fazla böyle ilgi görecek bir oyunmuş gibi geldi bana. Bilmiyorum yani, bu şekilde Setra'yı lisanssız getirmişler. Mercedes'i niye getirmiş, getirmemişler? Onu bilmiyorum. E, Sprinter da var. O da D L C olarak satılıyor yine. Tabii ki lisanssız ama o da. Yani bilmiyorum ya. Birazcık e, değişik şeyler yapıyorlar. Scania falan var işte. Scania Touring Bus var. O da güzel olması. Manlios Coach falan hani onlar da yine güzel. V D L'in otobüsleri var.
Hop. Dayı, yol hakkı bizim değil mi ya? Tabii ki burada Avrupa'dayız. Bilmediğimiz yerlerdeyiz. Böyle E T S ikideki gibi Türkiye haritasını kullanamıyoruz. O tarz keşke modlama desteği falan olsa çok güzel olur harbiden. Yani maalesef araç modlama desteği de yok. Çünkü kendileri D L C olarak sattıkları için buna izin vermezler diye düşünüyorum. Ya da yapmıyorlar mı acaba? Yani oyuncu kitlesi olmadığı için e, modcular da belki uğraşmak istemiyorlardır. Bir şeyler yapmıyorlardır. Ya da yapan modcu yoktur. Bunları, aha, birinin telefonu çalıyor. Bizim mi çalıyor lan? Kim bakmıyor? Yok, yolcuymuş. Ya arkadaki yolcu ses, yolculardan gelen sesler falan. Ya bunlar çok iyi düşünülmüş şeyler yani. Arkada bir yaşam taşıdığınız belli oluyor yani. Taşıyorsunuz adamları yani. E T S ikide zaten biliyorsunuz yani bir yere kadar e, şey yapabiliyorsunuz. Yani sadece otobüsü alıp gidiyorsunuz. Modcular bir şekilde e, otogar moduydu, yolcu taşıma moduydu falan gibi e, sistemler yapmaya çalışıyorlar. Allah, lan sapacakmışız ya. O otobüs de yavaş dur ya. Biz nasıl geri, geri geleceğiz şimdi? Şuraya geçelim bakalım. Evet, böyle acemilikler olabilir yani. Acemilikler. Geç babacığım geç. Geri görüş kamerası falan, yani bunlar çok güzel şeyler ya. Harbiden. Geçsene babacığım, ben dörtlümü yakayım. Heh. Trafikte bizi gördü ya. Ben buradan düz gideceğiz diye düşündüm. O yüzden bunlar geldi başımıza. Burası sürekli geliyor, anlamadım ki yani. Heh. Dur lan, dur dayı, dur dur dur.
Geç dayı sen. Onun peşi de geliyor ki. Onun peşi gelmese bizim burada tabela var mıydı ya? Oh, tabelaya vurduk.
Alter, wo hast du denn deinen Führerschein gemacht?
Ablacığım dur ya. Sapağı kaçırdık, sen ehliyeti soruyorsun ya. Heh, tamam. Yani birkaç bölümde böyle şeyler olabilir. Yeni bölümde. Sonuçta biz de yeni yeni alışıyoruz. Dediğim gibi oyun uzun zaman önce çıktı ama ben ilk defa oynuyorum. Açıkçası böyle ufak bir pişmanlığım var tabii ki. Yani şöyle bir pişmanlık, hani keşke daha önceden alsaymışım ve hani tecrübe etseymişim gibi bir pişmanlığım var. Ama şu anda da bu şekilde oynadığım için de e, gayet mutluyum ya. Ya çünkü galiba bu sektörde tek bu. E, otobüs, şehirler arası otobüs simülasyonunda başka yok yani. Ya belediyecilik biliyoruz, belediye otobüsçülüğünü. E, çok fazla sayıda zaten O M S iki var bir kere en başta. Onun dışında kendini yenilemeye çalışan e, firmalarla... Ne yapıyorsun abla? Kendini bir şekilde hissettirmeye çalışan firmaların da oyunları var yani. Oynuyoruz onları da. Ki bu oyun yapımcısının da T M L Stüdyo'nun da şu anda erken erişimde bir The Bus diye oyunu var. Yani onu da bekliyorum. O da, onu da oynuyorum gerçi de. Şu anda çok fazla hani erken erişimde olduğu için demo oyun gibi bir şey. Çok fazla böyle özellikleri yok. Stabil değil. F P S anlamında. Haritası küçük, rotaları küçük. Onu da bekliyorum bakalım. Ya açıkçası biraz da o oyun beni Fernbus'a yaklaştıran şey oldu diyebilirim. Çünkü ben ilk onu aldım. Dedim yani fiyatı büt- uyuyordu bütçeme. Denemek istedim. Yani orada başarılı olunca da işte buradayız. Bu şekilde oynuyoruz.
Ama dediğim gibi burası apayrı bir şey. Şehirler arası olduğu için. Araçlar falan, şu A I'ler birazcık geç yükleniyor. Onu bilmiyorum neyle alakalı. Yani uzaktaki görüntü çok iyi değil. Ekranın uzağındaki görüntü, gideceğimiz yerler çok iyi değil. Ama işte otobüsün detayları falan bu şekilde. Allah'ım ya Rabbim, duramıyoruz ya. Benim fren niye tutmuyor ya? Arkaya da şimdi kamyon geldi. Neyse. Turunculu arkadaş bize yol veriyor. Yol veriyordun hani. Ya burada şirket olayı falan yok. Bilmiyorum, bir sürücü kartı tarzında bir şey var herhalde. Garajları falan açıyorsunuz. Ya belki bir şirket olsaydı acaba daha mı güzel olurdu? Bilmiyorum. Ya şu titreme sesleri falan yani. Abi, helal olsun ya. Bize böyle S C S ile bu stüdyonun birleştiği ve ortaya çıkardığı bir oyun lazım harbiden. <laughs> Yani grafik kalitesi olarak e, E T S iki kadar iyi olacak. Detay olarak bunun gibi olacak detaylarıyla. İşte kirlenmesi falan da olabilir. Burada da kirlenme yok sanırım. Bize var ya çok değişik bir oyun lazım da işte sıralasam yani bitmez herhalde ve öyle bir oyun hiçbir zaman izleyemeyeceğiz gibi. Yani burada da lisans yok ama adamlar bilmiyorum ya, lisanssız aracı da D L C olarak satmaları harbiden o da farklı bir kafa yani. Birazcık da kızdığım bir kafa. Fiyatlar da yani öyle ucuz değil Türkiye şartlarında.
Ya birazcık böyle hiç oyuncu odaklı olmadıklarını düşünüyorum. Daha çok kendi ceplerini düşünüyorlar. Gerçi bu devirde de çok fazla hani oyuncu odaklı şirket bulması zor. Yani sayılıdır. Ama ne bileyim yani bu şekilde olmak zorunda mı gerçekten? Zaten harita D L C'lerini ücretli bir şekilde satıyorsun yani. Ya da e, lisanslı araçları da satıyorsun. Hem de öyle ucuz paralara satmıyorsun. Lisanssızları bu şekilde satmak çok mantıklı değil. Ya alman da gerekiyor çünkü hani abicim ana yoldaki adam niye yol veriyor? Ey, durmuyor bu otobüs ya.
Mein Nagel ist angerissen.
Ablacığım senin tırnağına şimdi. Ani frenlerde duramıyoruz ya. Böyle güzel bur- buralarda da yine yeni enteresan yerleri keşfediyoruz. Görüyorsunuz dağlara çıkıyoruz falan. Kamil Koç her yerde. <laughs> Bu arada hiç dışarıdan da göstermiyorum ama yani burada E T S ikiye benzemez burası. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Böyle klavyeye geçelim. Yok ya, biz buradan devam edelim. Biz hiç zorlamayalım. Araçtan indiğimizde gösteririm. Bu arada klimayı doğru ayarlamışım ilk defa. Ya da açmadım mı acaba klimayı? Yok, açık. Çünkü şikayet gelmedi klimadan. O da videoya denk geldi herhalde. Her ayarladığımda işte klimanız ya çok soğuk diyordu ya da sıcak diyordu. Bu sefer iyi ayarlamışım harbiden. Ama bu, bu otobüste de aynen dijital klima yok. Doğru. Bir şekilde şey yapmışız onu.
Ne diyordum? Araç konusunu diyordum. Bu yola sapmadan önce. Araç almak zorundasınız burada. Yani oyuna yeni bir şeyler eklenmesi gerekiyor. Çünkü sadece bir man var yani. Man otobüsü var. O da eski kasa. Ee, onun dışında bir de ücretsiz olarak minibüs veriyorlar. Yani onlarla hayat geçmez diye düşünüyorum. Bu kadar böyle bir oyunda sadece iki araçla birlikte hani bir şeyler yapamazsınız ya. Bence almak zorunda bırakıyorlar insanı. Aynada yolda bir sıkıntı var. Şöyle sapalım. Sinyal sesi de geç geldi. Var ya, oyunda hala sıkıntılar var da işte. Güzel bir oyun gibi duruyor. Yapılsa. Anladığım kadarıyla kalabalıkta böyle A I kalabalığında biraz sıkıntı oluyor. Bizim durağa araba çekmişler. Ne oluyor burada? Böyle bir bakalım ya. Bir bakayım. Evet, ufaktan açılıyor. Neyse iyi. Böyle durağımıza geçelim.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Beğenmediniz mi bizi? Aa, çok ayıp. Hiç yakıştıramadım. Neyi beğenmediniz? Bunları da açmam gerekiyor mu bilmiyorum yolcuları bıraktıktan sonra ama bu şekilde açıyorum. Sonra da burada rotayı bitir diyordu galiba. Evet, şurada beklemeyelim. Gerçi burada da bitirsek olur da. Bakalım ya, birazcık haritayı keşfedelim. Buradan nereye gidebiliriz? Bizi geri götürüyor. Bir yere de gidemezmişiz yani. Burada bir şey yokmuş. Neyse. Buraya çekelim o zaman. Trafiği kilitlemek istemedim ya. Evet, şöyle bırakabiliriz. Kapıları açalım.
Şunları kapatırsam herhalde toptan gider diye düşünüyorum ya. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, ilk Fernbus videomuz böyleydi. Dediğim gibi artık yeni bir seri olacak. Yeni bir oyunla karşınızda olacağım. Umarım bu oyunda hani keyif alırız yani. Beğendiğiniz bir oyun olur. Sizler de izlemekten keyif alırsınız. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.